Hepinize merhaba. Bugün nelerden bahsedeceğim? Bugün Çin malı algısını yıkmak için konuşacağım. Biliyorsunuz ki Yuki bir Çin malı. Basacağı niye basmıyorsunuz onu? Evet. Yuki bildiğiniz üzere bir Çin malı. Şimdi diyeceksiniz ki abi Çin malından ne gördün ki tekrar bir Çin malı aldın? Çin malından ne gördük? Çin malından hiçbir zarar görmedik. Çin malından keyif aldık. Hem fiyat açısından hem alınabilecek motorlar açısından. Biliyorsunuz ki Yuki benim kendime ait bir aracım değil. Kendime ait bir motorum değil. Herhangi bir bayiliğim de yok. Hani öyle işte reklam yapayım da kullanayım derdim de yok. Satışlarım artsın gibi amacım yok. Ama 50 cc'de alınabilecek en iyi motordu. Alınabilecek en iyi motor Yuki'ydi. Şu an tabi rehavetin artmasıyla fiyatlar da yükseldi. Genel anlamda, sadece bunda değil, genel anlamda birçok yükseldi. Yani gene Çin malı aldım. NK 250 biliyorsunuz bir Çin malı. Niye Çin malı aldın? Onu söyleyeyim. Yine fiyat. Şimdi bir R25 50 bin lirayken R25 50 bin lirayken NK 250, tabii ki ikisini kıyaslamıyorum. Ama sonuçta benim onu kullanabilmem için bir paramın olması gerekiyor. Ve ben bu parayı nasıl kazanıyorum? İşçiyim abi ben. Açık ve net konuşalım. Anladın mı? Yani işçiyim ben. Yani hepimiz öyleyiz. Ya kimse kusura bakmasın zengin doğmuyor. Zengin doğmadığı gibi de zengin olmuyor. Hırsız, kaçak, göçek de değiliz. Sabit sıradan bir işçiyiz yani.
Ne oluyor bu sefer? İyi bir motor almamız mümkün olmuyor. Ne oluyor? Kendimize göre, kendi klasmanımızda motorlar alıyoruz. Ben de kendimi ayağımı yorganına göre uzattım. NK 250 aldım. Ha, ucuz mu derseniz tabii ki de değil. 28.000 500.000 liraya 250 cc'ye tek silindir motora vermek ne kadar doğru, ne kadar yanlış, bunu o zammı yapan kişiler düşünsün. Yani ben de tabii ki de isterim bir R25 kullanayım. Ne bileyim Honda CBR 250 alayım. Ama o algıyı yıkmamız gerekiyor. Bizim o paraları verebilecek, affedersiniz, totomuz yok yani. Neredeyse yarı fiyatına. 28 bin lira nerede? 50 bin lira nerede? 48 bin lira nerede? Honda 48 bin lira. Yamaha'da 50 bin lira. Yani bunlar kolay şeyler değil. Para kolay kazanılmıyor. Bugün evliyseniz, çoluğunuz çocuğunuz varsa öyle abi işte ben alayım bineyim. Yok abi, onun da bir masrafı var. Ne masrafı var? Sonuçta bunun bir sigortası var, kaskosu var, benzini var, vergisi var. Ya bunların hepsi bir para. O yüzden yine Çin malı aldık. Yine bir Çin malı aldık. Ha, memnun kalıp kalmamayı zamanla göreceğiz. Kullandıkça ben şimdi size işte abi çok dört dörtlük motor, şöyle motor, böyle motor, uf müthiş uçuyor kaçıyor diyemem. Nasıl ki Yuki'de kullanmadan yorum yazanlara söylüyorum. İşte abi şu motor alınır mı diyor. Ben diyorum bilmediğim motoru sana öneremem. Ama Yuki'yi bildiğim için size anlatabilirim. Kullanmadığım motoru size anlatırsam bu doğru olmaz zaten. Bugün de öyle Yuki'nin üstüne bir çıktım. Dedim NK'dan önce son bir video çekeyim senden. Belki dedim hani arkadaşlar, kardeşler, abiler seni son kez görmek isterler. Yuki sevdik biz, kullandık. Birçok insan da sevdi. Birçok insan da aldı. Benden sonra alan çok insan oldu. Neden aldı? Hem ucuz maliyetliydi, hem ehliyet gerektirmiyordu. Hem de tipi hoşuna gitti insanların. Gerçek manada. Geldik. Yuki, Yuki, Çin malı, işte şöyle dandik, böyle dandik, şöyle böyle ucuz, parçalanıyor, dökülüyor. Birçok yorum var.
Biz bunlardan ziyade motorun bize ne kadar masraf çıkartır onlara bakmamız lazım. Bakımları ne kadar onlara bakmamız lazım. Elbette fiyatı da önemli. Bizi zorlamayacak bir fiyat olması lazım ki hani şöyle aldık, parçası pahalı, yaptıramadığım, binemediğim motoru ne diye. Kardeş! Bakalım. Ne oldu? Ayağını mı şey yaptın? Çıkar bakayım ayakkabını. Çok geçmiş olsun kardeşim. Vallahi işte bezle mezle sardık mikrop kapmasın diye de. İşte böyle kuryeciler acele ediyor, biniyor, düşüyor. Sıkıntılı ya. Gerçekten sıkıntılı bu iş. Kuryecilik yapılacak iş değil ya. Vallahi sıkıntı. Hani Allah'tan çocukta bir şey yok. Ufaktan bilek kısmını sürtmüş, düşmüş yani. Belli motor deneyimi de yok. Hala ayağın üstünde duruyor. Otur demesek oturmayacak. Geç abla geç.
Böyle durumlarda birbirinize yardımcı olun. Küçük büyük motor fark etmez. Sonuçta insanlık hali, her şey olabilir. Bilincini kaybetmiş olabilir. Yani her şey olabilir. Tabi ne kadar insanlara güvenmeliyiz, o da ayrı muamma ama işte yine de insanlığımızı kaybetmemeliyiz biz. Evet, konumuza geri dönecek olursak neden hala Çin malı alıyoruz? Bunu yetkililere sormak lazım. Yani bu kadar zammı neye yapıyorlar? Yapmasınlar, biz de yani alalım. Yamaha alalım, Honda alalım. Anladın mı? Yani bu soruyu yetkililere sormak lazım. Evet, bugün Yuki ile böyle bir video çekmek istedim. Yuki'nin üstünden son kez sesleneyim dedim. Satmayacağım ama yine de Yuki ile son videomuz. Yani motovlog adına son videomuz. Büyük ihtimalle yedek olarak tutacağım ben motoru. Çünkü bana bir masrafı yok. Bir gideri yok. Akarı yok, kokarı yok. Evet. Her yerde kuryeci var. Kuryeciler bizim can damarımız gibi bir şey oldu ya. Ama çok fazla işte kasksız, eldivensiz çok insan var. Bu da iyi bir şey değil. Sonuçta onlar da bir insan. Biz de insan olduğumuz için ister istemez üzülüyoruz. İnsanlar da biraz kendine güvene alması gerekiyor. Güvensiz ortamda sürüş yapmak iyi değil. Gerçekten güvenli ortamda sürüş yapmak lazım. Bu 50 cc olur, 100 cc olur, 1000 cc olur, 1200 cc olur. CC'nin bir anlamı yok arkadaşlar. Yaptığınız her kaza size zarar verecektir. Hem maddi hem manevi zarar verir. Üzülürsünüz, canınız yanar. En kötüsü ölebilirsiniz. Gerçekten bu tür şeyler iyi değil. İyi olmadığı için de sizlere söylüyorum. Aman dikkat dayı, ne yapıyorsun?
<laughs> Ulan bir arabanın peşinde fakirler toplanmış. Hepsi bakıyor ne var diyor. Lan altı üstü Seat Leon işte ya. Tövbe ya Rabbi ya Resulallah. Neyin başına toplandın, neyine bakıyorsun? Allah'ım ya, nasıl millet olduk oğlum biz, nasıl fakiriz ya. Oh Seat. <laughs> Ulan Ferrari Merrari görsek demek ki var ya. Oo.
Abi beni atar mısın abi? Mavi Alfa. Abi dur. Gel. Abi sen git. Abi beni de atsana ya. Abi biliyor musun abi sen? Tamam abi. Tamam. Abi sen Mavi Alfa değil misin? Aa biz seninle konuşmuştuk abi. Biz seninle konuşmuştuk abi.
Sen Mavi Alfa değil misin abi?
Evet.
Ben seni takip ediyorum abi.
Harbi mi?
Şeyin orada bakkalın orada
Bakkalın orada akşam
Aynen.
konuşmuştuk akşam 11-12 civarı.
Aynen aynen.
sen bir bana bir söz bırak hatta.
Ama bisikletler güzelmiş ha.
Tavuklar abi, görmüyor musun?
He ya abi.
Aleykümselam. Bisikletler güzelmiş ya.
Evet abi.
Benimkinden büyük duruyor.
Aynı ya, aynı değil.
<laughs> Aynı değil.
Ama sizinki daha ağır.
Yok ya.
Jantlı gel.
Ne böyle tur mu yapıyorsunuz?
Evet, geziyoruz ya bugün.
Ha iyi. Aman. Beni ezmeyin ha. <laughs> Eyvallah.
Bak bak. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın abi?
Eyvallah, siz nasılsınız?
Çekiyorsun.
Aynen.
Seni çok seviyorum abi.
Abone olmuyorsun ama.
Gençler abinin YouTube kanalını takip edin.
Tamam.
Mavi Alfa.
İyi, ben sizi tutmayayım gençler.
Ha?
Ben sizi tutmayayım, eğleniyorsunuz.
Yok abi. Çeksene, paylaşsana YouTube'a.
Tamam, paylaşayım ben sizi.
Biz önde yürüyoruz. Oo, biz önde yürüyoruz, sen de çek.
Tamam.
Hadi gidelim.
Hadi dikkat edin.
Mavi Alfa.
Mavi Alfa.
Mavi Alfa.
Mavi. Aynen.
Hadi ben. Hadi.
Hadi bakalım.
Vay sen.
Gel.
Abi dümdüz gidiyorum.
Ben döneceğim buradan. Gençler çok heyecanlı. <laughs> Tanıyorlar artık bizi ya. Gençlere hitap etmek de ayrı güzel tabii. Onlara karşı ayrı bir sevgimiz var. Çünkü onlara doğru insan olduğumuzu anlatmaya çalışıyorum. Gangstercilik oynamıyoruz. Artık beni direkt kasktan falan tanıyorlar. Bu da beni mutlu ediyor. Abi abi. <laughs> Gerçekten mutlu ediyor beni. Gençlikten hepinize selam. <laughs> Takip ediyorlar. Seviyorlar, seviliyorlar. Tüm hepinize hem Instagram'dan hem de YouTube'dan cevap veriyorum. Vermeye devam edeceğim. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Açık ve net söylüyorum. İstiyorum ya. Yüzsüz yüzsüz desteğinizi istiyorum. Desteğiniz olmadan hiçbir şey olmaz. Yeni logomuzu da yaptık. Sticker'ını yaptırıyorum şu an. Bir de puflara yaptıracağım. Kolaçan abim sağ olsun bir yer söyledi bana. Yardımcı oldu. Oradan yaptıracağız. Fiyatını söylemeyeceğim. <laughs> Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Allah'ım nasıl bir sudur ya. Sizlerin eklemek istediği bir şey varsa yorum kısmına yazmayı unutmayın. İlla ki varsa yazın gençler, çekinmeyin. Hem Instagram'dan hem YouTube'dan paylaşımları yapıyoruz. Paylaşmaya devam edeceğiz.